Evet arkadaşlar.
İlk attığın sayılmıyor değil mi?
Bıçak atışlarımız başlamıştır. İkide bir.
Ya o yana gelmez.
Gelmez gelmez.
Burayı neresi diye sorarsanız Soğukpınar'ın yüz metre üstü, Sırakaya Göleti'nin elli metre altı. Üçte bir. Üçte bir. Evet, Osman Doğan hep boş atıyor karavana. Dörtte bir.
Yenildin Osman.
Evet. Bir golü kasa. <laughs> Hadi hadi. Solak. Boşsun karavana.
Şu bıçak birimizin başına hoplayacak.
Evet. Vallahi hoplayacak.
Ha bak daha orada iyi ağaçlar var bak bak bak.
Yok.
Ha şuraya Yakup. Yakup.
Bağırıyorlar bak bağırıyorlar. Aha.
Osman bunu nereden çıkarttın sen Osman? Gümrük kapısından gidin.
Gümrük. Gümrük gümrük.
Gümrük kapısının ana diline. Diline bak. Ulan ama beni rehin aldı. Bıçak nerede kız? Allah. Bunu çek de internet diyor bak.
Çektim vallahi. Vallahi çektim, atacağım.
Bak bıçağı gördün mü Şihamet?
Ha, gördüm gördüm.
Bana bir şey olursa ben, bana bir şey olursa haberiniz olsun.
Sapık.
Gümrük kapısından zor geçtim. Ya.
At hadi.
O demedi, gümrüğü kendi dedi. Kendi dedi ya.
Gümrük kapısından duruyorum mu dedi.
Dedi ki bu dedi çok zehirli dedi. Ben de ne oldu dedim, gümrük kapısı kötü dedi. Kendi dedi. Yok yok kendi dedi.
Hadi çaylar ya.
Hacı sen ne zannediyorsun?